Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hileli şeyler yükleyeceğimiz yerleri göstereceğim.
Yere düşmemeleri gerekiyor. Nefise bitirdi. Ardından dengesi bozuldu. Şimdi çıktı. Basamakları yerlerine koymaları gerekiyor.
Bu numaraya bakalım.
Son etapta artık Nefise.
Buradan indire tıklıyorsunuz. Ondan sonra indirilmesini bekliyorsunuz. Birazcık sürüyor. Ondan sonra yükleniyor.
Kardelen şimdi çıktı.
Bak açtım. Açıyorum.
Bakalım Kardelen nasıl atacak?
Güncelle dedim.
Olmadı. Nefise bunu düşmedi.
Aç.
Nefise şimdi düşürdü. Kardelen bir sefer düşürdü. Nefise iki
Ondan sonra telefonunuzu sallama şeyi geliyor. Sallayacaksınız. Ondan sonra burada istediğiniz şeyleri yükleyebilirsiniz. Bir sürü oyun var. Mesela bende şu var. Dur. Dur. Bende bu var, bu var. Bir sürü şey var. Hileli şey. Buna bakayım. Yükle. Arkadaşlar sildiğinizde bundan yine yükleyebilirsiniz. Bitti. İstediğiniz şeyi böyle yükleyebiliyorsunuz. Ve yükleme şeyleri birazcık çok geçer. Açalım. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.